Kerem komiser, bebek asker ne işiniz var la? Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Siz bu işe karışmayın çocuklar. Bu Kerem komiserle aramdaki mesele. Çekilin oradan, uzak durun.
Çocuklar yanıma gelin.
Ana Nub amca ne oluyor la burada?
Ne olacağı mı var? Bebek askerle Kerem komiser ödül sandığı için savaşıyor.
Savaşmak mı ödül sandığı mı nivalli sandıkta?
Her şey o sandığın içinde. Benim olacak o sandık. Sen rüyanda görürsün, benim olacak.
Hadi çocuklar tarafınızı seçin.
Ana ben kime katılsam ki, bebek askere mi yoksa Kerem komisere mi? Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Seni istemiyorum küçük zombi baba, sen gel.
Ben sanki sana çok bayıldım. Ben bebek askere katılıyorum.
Aferin küçük zombi, doğru tarafa geçtin.
Anne ben şimdi Kerem komiserin ordusunu alıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte Kerem komiser.
Bizi asla yenemeyeceksin Kerem komiser, anladın mı? Göreceksiniz ulan siz gününüzü.
Bebek askerler toplanın. Hani şuna baksanıza arkadaşlar, küçücükler. Neyse hani ben şu Kerem komiserleri bir dizeyim hızlıca.
Zombi baba biraz da iskelet polislerden dizsene.
İskelet polis mi? Hani o ne la?
İşte biziz.
Hani iskelet polis gerçekten de varmış la.
Tabii ki de varız. Bizden doldur doldurabildiğin kadar bebek askerlerin işini bitirmeliyiz, anladın mı?
Hani anladım anladım. E, birazcık sakin olabiliriz. Neyse arkadaşlar hemen şu iskelet polislerden de koyuyorum. Hazırsınız değil mi? Burada bir askerler.
Hazırız tabii ki de, Kerem komiserin işini bitireceğiz.
Hani o ne lan? Gördün mü lan burada bir askerlerimi? Ana görmez olur muyum? Oo, çok kalabalıklar. Benim hemen ordumu bitirmem gerek. Tamamdır, iskelet polisten de dizdim. Şimdi ise arkadaşlar işte polis komiser.
Ben amirim amir.
Pardon Amir Bey. Hemen sizden de şöyle koymak istiyorum. Tamamdır, amirden de dizdim. Benim ordum hazır.
Emin misin zombi baba?
Hem de hiç olmadığım kadar. O hadi saldırın bebek askerler, saldırın.
Alın ulan size Kerem komiserler. Ya, kimse bebek askerleri durduramaz. Ana görürsünüz de siz şimdi. Kerem komiserler saldırmaya devam edin, sakın ha pes etmeyin. Ana ben kulemin tepesine çıkıp izlemek istiyorum arkadaşlar. Şuraya baksanıza, burası çayır pazarına döndü.
Burada biriler saldırmaya devam edin. Kerem komiseri durdurun çabuk.
Anlaşıldı küçük zombi. Onlara saldıracağız. Aa!
Kimse bizi durduramaz. Aa! Anne Amir Golem'le saldırsanıza.
Saldırıyoruz ya işte. Aa, Allah sana bordo bereli. Aa!
Kimse Kerem komiserleri yenemez. Alın lan size. Siz göreceksiniz lan. Bebek asker kazanacak. Aa! Biz kazanacağız biz.
İşte bu kadar. <laughs> Kerem komiserlerin işi bitiyor.
Helal lan size bu demirler, tam da emrettiğim gibi hepsini yok etmeyi başarıyorsunuz.
Hayır bu olamaz. Aa, zombi baba bir şey yap. Ana ne yapabilirim Kerem komiserler? Lan gücünüzü birleştirin polis iskeletler, ne yapıyorsunuz?
Biz burada bunun işini bitiriyoruz. Aa, roket saldırısı!
Hayır bu olamaz. Aa! <laughs> Lan ne oluyor? Aa, bu olamaz. Beni durduramayacaksınız ha.
İşte ben kazandım ben.
Savaşın kazananı küçük zombi oldu. Durum bir sıfır.
Bunun bedelini ağır ödeyeceksin oğlum. Göstereceğim gücümüzü.
Hadi lan oradan taş arabası seni.
Dizsene ordunu, korktun mu?
Ne korkacağım da kazanan benim. <laughs>
Arkadaşlar sizler de yoruma yazın. Kerem komiser kazanır diyenler bir yazsın.
Bebek asker kazanır diyenler iki yazsın iki.
Hadi bakalım yoruma yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu seferki savaşı kazanmalıyız zombi baba ama nasıl? Nasıl mı? Düşünüyorum düşünüyorum. Bir taktik geliştirmek gerek. Buldum, kurt kapanı taktiği yapacağız. Kurt kapanı mı? O nasıl olacak ki? Sen bize bırak zombi baba, her şey bizde. Sen iskelet polislerden koy. Pekala size güveniyorum Kerem komiserler. Hani iskelet polis kurt kapanından haberim var değil mi?
Olmaz olur mu? Biz o taktikle neler kazandık neler bir bilsen.
Ana iyi o zaman bu işi size bırakıyorum.
Ne oldu bebek asker, ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim, bu savaşı kazanmanı tabii. Bu seferki taktikleri farklı, baksana şunlara.
İstediği kadar farklı olsun, bizi durduramayacaklar.
Anne tamamdır, polis iskeleti de hazır. Şimdi ise son aşama bu amir golemlerden koyma zamanı. Ama bu sefer bileci bileci koyacağım.
Demin neden böyle yapmadın zombi baba?
Doğru ya, keşke böyle yapaydım. Ana Daha çok kalabalık olurduk neyse. Tamamdır, amir golemlerim de hazır. Hazır mısınız Kerem komiserler?
Hem de hiç olmadığımız kadar kaldıracağım zombi baba.
Pekala, saldırın.
Şimdi işte işiniz bitti bebek askerler. Alın size Kerem komiserin gerçek gücünün tadına bakın. Bizi kimse durduramaz. Aa, saldırın bebek askerler.
Devam edin Kerem komiserler. Aynı bu şekilde onları bu sefer yeneceğiz.
Bizi kimse yenemez ha. Pes etmeyin askerler.
Kerem komiserler ateş.
Ateş mi ne oluyor lan?
Ana işte bu, ateş etmeye devam edin.
Hayır, bu olamaz. Bebek askerler dikkat edin, ateş ediliyoruz. Devam edin Kerem komiserler, kazanmak üzereyiz. Ha, beğendiniz mi lan? Şimdi göreceksiniz lan siz bomba saldırısı. Alın lan size.
Ana o ne lan?
Hayır, bu olamaz. Bombalar yağıyor.
Kerem komiserler dikkat edin, savunmaya geçin.
Bize savunma yakışmaz zombi baba. Onlara son gücümüzle savaşacağız. Ha!
Beğendim bile bombalarımızı. <laughs>
Ana demek o bombaların emrini veren sendin ha?
Tabii benim, kim olacaktı? Ben komutan askeriyim.
Demek komutan asker ha? Ee, Kerem komiserler haydi, sayıları azaldı.
Biz kazanıyoruz zombi baba, baksana sayıları çok azaldı.
Helal be, böyle devam edin.
Kaybediyoruz küçük zombi. Aa!
Hiçbir asker yenilmez. Saldırmaya devam edin. Hayır, bu olamaz.
İşte son asker.
Alın lan size bomba. Hayır, aa, Kerem komiser'e dikkat edin. Beğendiniz mi lan bombalarımı? Hıa! Oo!
Ve savaşın kazananı zombi baba oldu. Durum bir bir.
Bu olamaz. Ben, ben kaybetmiş olamam.
İşte kaybettin.
Gününü göreceksin sen.
Son rounda geçiyoruz çocuklar. Sadece bir karakter dizme hakkınız olacak.
Ödül sandığı benim olacak. Ben bebek asker diziyorum.
Ana ben de Kerem komiserden. Hadi Kerem komiserler, onlara gücümüzü gösterek.
Gösterdik zaten göstereceğimiz kadar zombi baba, sandık bizimdir. Hayır bizim.
Göreceksiniz ulan siz.
Küçük zombi gel buraya çabuk.
Söyle bebek asker.
Analarından emdikleri sütleri burnundan getir, anladın mı? Bombardıman saldırısı yapacaksın.
Hazır mı bombalar?
Hazır, senin emrini bekliyor.
İyi hadi cam açıldan yaparım.
He tamamdır, Kerem komiserleri dizdim. Ana küçük zombi ordusu bitirmiş. Kerem komiserler saldırın.
Bombardıman saldırısı.
Ana ne oluyor la?
İşte bu. Bebek askerlerin bombardıman saldırısı. Kimse kaçamaz.
Ana ne oluyor la?
Ana ne bileyim la. Ho, ne yaptın la sen?
Beğendin mi ne bombalarımı? <laughs>
Bizi asla durduramayacaksın Kerem komiserler, saldırın.
Göreceksiniz ulan siz bebek askerler, kimse Kerem komiseri yenemez. Alın lan size, alın ha. Al ulan sana Kerem komiser. Hiya.
Yerin altından bir sürü bebek asker çıktı.
<laughs> Şaşırdım bile, işte bizim taktiğimiz bu.
Demek buydu ha.
Hayır bu olamaz, kaybediyoruz zombi baba. Hayır bu olamaz bebek askerler, durun. Durmayacağız, durmayacağız, biz kazandık biz asana.
Ne oldu ya, ne oldu baba, biz kazandık, bebek askerler kazandı.
Savaşın kazananı küçük zombi, tebrik ederim. Ödül sandığını açabilirsin.
Oo, ödüle bakın, oo, bir sürü param oldu.
Para mı? Oo çok iyi. Kendimize artık tank ve jet alabiliriz.
Alın bakalım paraları.
Ana o paralar benim hakkımdı.
Ya benim.
İnşallah boğazında kalır da yiyemezsin. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Kerem Komiser ordusuyla Bebek Asker ordusu savaştı. Ve kazanan küçük zombi oldu. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.